İyi akşamlar.
İyi akşamlar, buyurun.
Bugün çocuklarınızın bayrağa karşı gösterdiği duyarlılıktan dolayı onları ziyarete geldik.
Buyurun, memnuniyetle hoş geldiniz.
İyi akşamlar cümleten.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar çocuklar. Nasılsınız?
İyiyiz.
Galatasaray Şube Müdürlüğü'nden Yunuslardan geliyoruz. Biliyor musunuz bizi?
Hoş geldiniz.
Biliyor musunuz? Gördünüz mü bizi dışarıda?
Evet.
Nasıl, seviyor musunuz bizleri?
Evet.
Türk bayrağına duyduğunuz saygı ve sevgiden ötürü çok gururlandık sizinle. O yüzden sizleri ziyarete geldik bugün. Sayın İl Emniyet Müdürümüzün de selamlarını getirdik size. Ve birkaç hediyemiz olacak size.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Yarın milli maçı biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Gitmek ister misiniz?
Evet. Evet.
O zaman siz için biletlerimiz hazır. Hep böyle gidin, tamam mı?
Tamam.
Kapımızın önünde sağlık ocağı vardı. Onu almaya gittik. Türk bayrağını film maç oynanınca biz gol atınca sallayacaktık. Türk bayrağını ben alırken önce defalarca öptüm. Bunu gören ve abla ve abilerimiz bugün bize büyük bir sürpriz yaptı ve arkadaşlarımıza.